Bir sonraki sorumdaysa Ayfer bir elektronik mağazasından aşağıdaki fiyatlarıyla verilen cep telefonu ve tabletlerden birer tane satın alacak. Ödeyeceği TL cinsinden toplam tutar kaç farklı şekilde olmalı? Burada şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Bakın bir kere her birinin sonunda 2 0 olduğu için her birinden 2 0 iptal etmemiz bize kesinlikle işlem kolaylığı sağlayacaktır. Ettikten sonra şunu düşünmemiz lazım. Şimdi 23 numaralı TL'lik cep telefonunu aldıktan sonra ayrı ayrı 12'lik tableti alabilir, 11'lik tableti, 10'luk tableti ve 7'lik tableti, her biri için ayrı ayrı dörder durum olacak arkadaşlar. Böylelikle bütün hepsini eşlemiş oluyorum. Ancak aradığım tek şey fiyat farklılığı olması. Şimdi 23 için baktığımızda şunu yakalıyoruz bakın. 23'lük telefon alıp diğer tabletlerle bakarsak fiyatlar şu şekilde olacak. 35 TL, 34 TL, 33 TL ve 30 TL olacak. Sonrasında 38'lik tableti alırsam eğer, 38'lik telefonunu alırsam diğerleri için baktığımda 12 ile topladığımda yine 50, 49, sonra 48, şöyle güzel yazalım. 49, 48 ve 45 TL ödemiş olacak. Şimdi yine farklı bir renk alıyorum. 21 TL'lik cep telefonumu almış olsun. Bununla yine topladığımda sırasıyla 21 ile 12'yi topladık arkadaşlar, 33 ve devamında 32. Üçüncü tableti alırsa kaç yapacak? 31 ve dördüncü tableti alırsa da 28 yapacak. Bakın şimdiye kadar 33'ler aynı çıktı. Ben farklı fiyat olsun istiyor idim. O yüzden burası olmadı ve son olarak 40 için de baktığımda onu da maviyle yazalım. 40 TL için olanından baktığım zaman topladığımda ne gelecek? Şu tarafa kaydıralım. 52 TL, 51 TL, 50 TL ve 47 TL şeklinde oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman yine aynı olan var mı? Başka bir tane aynı miktarda, aynı fiyatta olan var mı? Var bakınca. O yüzden burada 50 de kaybetmiş oluyoruz ve her birinden aynı olandan birer tane seçeceğimizden dolayı normalde 16 taneydi. 2 tanesini iptal ettik. Geriye kalan 14 tane olmuş oldu arkadaşlar. 14 farklı fiyat edinmiş olduk. Böylelikle bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Şimdi 21'den 60'a kadar doğal sayılar yazılmış ve buradan 4'ün katı olanları kırmızıya, 6'nın katı olanları ise yeşile boyuyormuş. Hadi gelin biz de yapalım. 4'ün katı olanları kırmızıya boyayalım. Burada 24, sonrasında 28, 32, 36, 40. Devam ettim.
44, 48, 52, 56 ve 60 oldu. 6'nın katı olan kareleri ise yeşile boyuyormuş. Hemen yeşilimizi alalım. 6'nın katı burada 24, 30, sonrasında 36, 42, 48 ve yine devam ettiğimde 54, son olarak da 60. Şimdi burada kırmızı ve yeşilin birleşiminden kahverengiyi elde ediyormuşum. O halde ne yapacağız? Karelerin renklerine göre dağılımı verilmiştir. Hangi seçenekte verilmiş? Onu bulacağız. Bakalım şu anda kaç tane kırmızımız oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet kırmızımız oldu. A ve C şıkkını eledik. Kaç adet yeşilimiz var? Sadece yeşilden bahsediyorum. 1, 2, 3 tane yeşilimiz var. B şıkkını da eledik. O halde cevabımız D şıkkıdır. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kenar uzunluğu A ise köşegen uzunluğu A kök 2'dir. Yine bir tablo. Bakın tanıdık gelmesi lazım artık soruların. Tablonun içerisinde kenar uzunluğu 30 ama bu iç kenar. Yani dıştan ve sağdan ve soldan olmak üzere. Ne yapacağız? Kaç santimetre bu değişiklik gösterecek arkadaşlar? Sağdan 4, soldan 4 ise toplamda 8 santimetre değişiklik gösterecek. Yani tablomun bir kenarı 38 olmuş olacak. B noktasının aşağı olan uzaklığına K dersem A noktasının yine zemine olan uzaklığı 38 artı K şeklinde yazılabilir. Şimdi bana bir oran vermiş. Bakın hemen şu üstteki cümleyi okuyorum. A köşesinin zemininden yüksekliğinin 2 katı, A'nın zeminden yüksekliğinin 2 katı. Yani 2 çarpı 38 artı K, B köşesinin zeminden yüksekliğinin 3 katına eşittir. Eşittir 3K diyeceğiz. Burada gerekli işlemleri yaptığımızda şurası 76 artı 2K eşittir 3K. Sonrasında da K eşittir 76 olarak elde edilecektir arkadaşlar. Benden istenen B noktasının zemine olan yüksek uzaklığıydı. Yani K'yı soruyordu. K'mız da 76 olarak bulundu. Devam edelim. Arzu Hanım salonun eş büyüklükteki camlarında stor perdeler varmış. Tamam. Bu stor perdelerden konumları aşağıdaki şekilde gösterilmiş. Benden istenen şey neymiş? Bakalım. Bu anda stor perdelerin kapattığı bölümlerin desimetre kare, yine hepsi desimetre olduğundan dolayı desimetre kare cinsinden alanları farkı. Yani aslında bakın burada Şu yatay uzunluğu bulduysak ikisinde de aynı zaten. Onu bulduktan sonra ihtiyacım olan tek şey şu ikisinin arasındaki alan farkı olduğuna göre şuralar aynı olacağından fark denen şey aslında taradığım bölgedir. Şimdi şuradaki 2 desimetreyi 2A artı 12'den çıkartırsak burada 2A artı 10 kalacak ve bu da iki ayrı ifadenin toplamı olduğu için A artı 5, A artı 5 şeklinde parçalanacak. Bakın yine paralellik olduğundan dolayı burası A artı 5 ise bulmak istediğim, yani aradığım farktaki dikdörtgenin bir kenarı A artı 5 olarak elde edilmiş oldu. Şimdi 3 desimetrelik alanı aynı şekilde buraya taşıyabiliyorum. Sonra istediğim şu rengi değiştireyim. İstediğim dikdörtgenin kısa kenar uzunluğuna bakın arkadaşlar. Tamamı A iken daha canlı bir renk seçelim. Tamamı A iken ben bu A'dan 3 ve 2 desimetre olan toplamda 5'i çıkartmış oluyorum. Yani aradığım bölge A eksi 5 olmuş oluyor. İşte A artı 5 çarpı A eksi 5'ten bu dikdörtgenin alanını elde ediyorum. İstediğim fark. Hemen burada da aklımıza gelmesi gereken şey şu olmalı arkadaşlar, bakın. A artı 5 çarpı A eksi 5'in 2 kare farkı hem artılı hem eksili olduğuna göre A kare eksi 25 şeklinde bulunduğunu göz önünde bulundurmalıyız arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda devam ediyorum. Bazı büyük isimleri ve rakamların birin yanında kaç tane sıfır yazılması gerektiğini söylemiş. Bakalım milyar olduğunda 9 tane sıfır, yani 10 üzeri 9 gibi düşüneceğiz. Yine trilyonda yanında 10 üzeri 12 varmış. İşte katrilyonda, kentrilyonda falan filan. Şimdi buna göre bakarsak yazılacak olan sayılar var aşağıda. 8 kentilyon. Kentilyonda yanında 10 üzeri 18 olmalı. Peki 8 kentilyon dediği şey aslında 8 2 üzeri 3'tür ve 10 üzeri 18 olacak yanında. Burada sıkıntı yok. 16 trilyonun çarpımı diyor. 16 trilyonu da yazalım. Bakın 16 2 üzeri 4'tür ve trilyon dediğimiz şey yanında 10 üzeri 12 olmasıdır. Gelin bunu çarpalım. İkilerin kuvvetleri toplanacak, tabanları eşit olduğu için çarpı 10 üzeri, yine onların da kuvvetleri toplanacak, tabanlar eşit olduğu için 30 oldu. Bu çarpımı diyor 32 septilyona bölün diyor. Peki 32 septilyonu hesaplayalım bakalım. Septilyon 10 üzeri 24 olmalı. 32 dediğimiz 2 üzeri 5 ve septilyon olduğu için 10 üzeri 24 olacak. Ben şu iki sayıda bölme işlemi yaparken Üslü ifadelerde bölmede tabanlar eşitse kuvvetler çıkartılır hatırlıyorum arkadaşlar. O halde 2 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde elde ediyorum. İfade kaç basamaklıdır diyor. 2 üzeri 2'nin 4 olduğunu biliyorum ve 10 üzeri 6'dan da yanında 6 tane 0 olacak. 6 0, bir de 4'ümüz var, toplamda 7 basamaklı bir sayı elde etmiş oluyoruz. Şimdi devam edelim. 13. sorudayız arkadaşlar. Doğu'nun kare şeklinde evinin bir kenar uzunluğu 4x kareymiş. Şimdi bakın hemen karemizi çiziyorum ve bir kenar uzunluğuna 4x kare yazıyorum. Sonrasında Ali'nin de bir evinin kenar uzunluğu 2x artı 1 metreymiş. O da kareymiş. Ali'yi de yazalım. Bu da 2x artı 1'miş. Şimdi baktığım zaman Cino isimli köpeğin bağlı olduğu ip Doğu'nun evinin bir köşesine bağlanıyormuş. Evet. Bir köşede. Ve bu köpek Doğu'nun evinin ne yapıyormuş? Etrafında aynı yönde 4 tane tam tur atabiliyormuş. Şimdi 4 tam tur demek ayrıca çevresini 4 kere gezmek demek. Çevre demek 4 çarpı 4 x kare demek. Bir de ben şu an sadece çevreyi buldum. Bir de atılan tur var. O halde burada kaç tur atmış oluyor arkadaşlar? 64x kare tur atmış oluyor. Yani bu aslında aynı zamanda ipin uzunluğu olmuş oldu. Peki Cino'nun ipi 16 metre kısaltılıyorsa bundan 16 kısaltılıyormuş. Ali'nin evinin bir köşesine bağlanıyormuş ve sonrasında Cino Ali'nin evinde en fazla kaç tur atabilir diyor. Şimdi ben rengimi değiştiriyorum. Bakın 64x kare eksi 16 ikisi de bir tam kare sayıdır. Çarpanlarını ayırdığımda 8x eksi 4 eksi 4 ve 8x artı 4 şeklinde ayrılacak. Dikkat ederseniz 2x artı 1 de o halde bunu hemen şöyle düşünelim. Bu çarpanların içerisinde 2x artı 1 olmalı ki ben şurayı 4 çarpı 2x artı 1 şeklinde çok rahat parçalayabiliyorum. Dikkat! Buradaki 2x artı 1 bizim neyimiz arkadaşlar? Ali'nin evinin bir kenar uzunluğu. 4 ile çarptık. Çevreyi tam tur döndüğü için kaç katı olması olayı, yani kaç kere turladı? İşte 8x eksi 4 kere turladı. Bu da bizim tur sayımız olmuş oldu. Böylelikle cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
14'e geldim. Bakın siz yine soruyu okudunuz. A artı B ifadesi en küçük olacak şekilde kökler dışarıya çıkartılıyor. Kök 72'yi dışarıya çıkartıyorum. 36 çarpı 2 olarak düşünerekten 6 kök 2, yani içeride en küçük B'yi bırakmalıyım arkadaşlar. Ya da bunlar birbirine en yakın olmalı. Sonrasında 80 için bakıyorum. 4 kök 5 olarak bakıyorum. Sonrasında 120 için bakıyoruz. 120 2 kök 30 şeklinde çıkıyor. 120 yazalım. 2 kök 30. Sonrasında 98 için 7 kök 2 diyeceğiz. Kök 98. A ve B yani kök dışında ve içinde yazan sayıların toplamına baktığımızda Aynur için 8, İlknur için 9, Selçuk için 32 ve Kaya içinse 9. Kimler aynı oldu arkadaşlar? İlknur ve Kaya'dan cevabımız B şıkkı oldu. Devam ediyorum. Bir sorumuz daha vardı. 15. soruya. Bir boyama etkinliğinde eş toplardan 3'ünü kırmızıya, ikisini yeşil ve 4'ünü mavi renge boyuyor. Bundan sonra Gökçe bir tane daha mavi top boyadığında birkaç tane de kırmızı ve yeşil top boyuyor. Şimdi şu an baktığımızda top sayısı için 3, 2 ve 4 birbirine eş toplardan 3 tane kırmızı, 2 tane yeşil ve 4 tane mavi var. Bir tane daha maviye boyuyorsam artık mavinin sayısı 5 oldu. Toplam top sayısını bilmiyorum arkadaşlar. Ancak bana bir olasılık vermiş. Bakın rastgele seçilen topun mavi olma olasılığı 1 bölü 3'müş. Benim 5 tane mavi topum olduğuna göre 5 ile çarptığımda 5 bölü 15 şeklinde elde ediyorum. Bakın buradaki 15 istenen durum bölü tüm durum ya. Buradaki tüm top sayısı. 15 dediğimiz tüm topların sayısı. Peki buna baktığımda buradan sonra 5 tanesi mavi olduğuna göre geriye kalan yeşil ve hangi toplar? Kırmızı topların toplamda 10 adet olması lazım. Peki bunlardan zaten yeşillerden 2 tane ve kırmızılardansa 3 tane olduğunu biliyorum. Hangi şıkkı seçeyim ki benim yeşil ve kırmızılara eklenen toplarla beraber toplamda 10 topum olsun? Yine baktığınızda bunu A şıkkından başka seçenek vermiyor arkadaşlar. Kırmızılar 3 tane iken 3 tane daha eklenirse 6 tane olacak. Yeşiller 2 tane iken 2 tane daha eklenirse 4 tane olacak ve toplamda 10 tane olacak. Diğer şıklarda bunu denediğinizde ifadeyi bozmuş oluyoruz arkadaşlar.